Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun kız zilli?
Abi ben erkeğim.
Ne yapıyorsun kız?
Erkeğim abi.
<laughs> Erkek misin sen amına Allah kahretsin.
Evet abi. Niye bana kızsın dedin?
Kaç yaşındasın sen?
8.
He?
8 yaşındayım.
Kanka yalanını. <laughs>
Abicim 8 yaşındayım. Daha büyük mü duyuyorsun sesimi?
He?
Daha büyük mü geliyor sesim?
Vallahi çok zorluyorsun kendini ya.
Hayır abi.
Oğlum çok zorlama kendini.
Ya dur oğlum, tonunu ayarlayamadım. Bir dakika, bir daha yapacağım.
<laughs> Amına koyayım.
<clears throat> Dur bak biraz.
<laughs> Oğlum gece gece bu ne iş amına ya?
Ya işsizim abi ben.
Belli amına koyayım.
Evet abi, sabahtan akşama kadar bütün gün böyle şeyler yapıyorum abi.
Aferin, doğru yoldasın, devam.
Teşekkür ederim. Sikine kuvvet.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah abim.
Abi seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki taşaklarını avuçlayıp eve götürmek istiyorum. Ayaklarını kaynar suda yalamak istiyorum. <laughs> Senin ızdırabını sikim, o nasıl bir fantezi ya. Oğlum beni böyle sevmeyin lan, ne olur, çok kötü lan. Vallahi bak bu fanatiklik gibi bir şey oluyor. İğrenç. Alo.
Kanka sahur yapıyorum ya, sonra konuşalım.
Tamam dur ama bir kardeşim sana bir merhaba desin. Çok heyecanlı. O da sahur yapıyor.
Tamam.
Ya heyecanlıyım.
Gel lan gel, bir şey olmaz.
Heyecanlıyım.
Gel lan.
Abi.
Ben ne yapıyorum?
Abi Allah kabul etsin.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim abi benimle konuştuğun için.
Tamam, rica ederim.
Eyvallah, eyvallah kardeşim, sağ ol ya, adamsın. Çok heyecanlanıyor, onu böyle sosyal skill'leri artsın diye uğraşıyoruz da.
Kaç yaşında?
Amına kodum.
Kaç? 8 yaşında, 8'e girdi.
Kanka şey yap ya, karı kız tavla onunla iyi.
Karı kız tavlamak istiyor. Zaten meme manyağı. Memelere bayılıyor.
Belli zaten, sesini değiştirmesinden belli kanka.
Abi meme. Ver abi, ver telefon. Abi ben memeleri çok seviyorum.
Ha abin sana memeleri kurban etsin.
Sağ ol abim.
Tamam lan, sapıklık yapma. Ya yavşak ya. Büyüyünce var ya yok edecek ortalığı ha. Neyse sağ ol kardeşim destek olduğun için. <laughs> Ya bayılıyorum şu abi kardeşin nefesine ya. Amına koyayım, böyle salakça bir şey olabilir mi oğlum? Memelere bayılan bir çocuk var. Abisi de Blind ID'den meme sevdasını vurguluyor insanlara. Bak bak bak.
Alo.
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 Ne yapıyorsun lan?
Dur bir kardeşim çok konuşmak istiyor birileri de ona vereceğim.
Ver kardeşim ver.
Al lan konuş. Şş, Alp gel gel.
Hadi.
Gel lan.
Alo.
Alo. Ne yapıyorsun? Aslan parçası.
Abi ben.
Konuş oğlum. Kork <laughs> titriyor lan çocuk.
Niye lan?
<clears throat> Gel lan konuş. Oğlum konuş, bir şey olmaz.
Abi.
Alo. Gel konuşalım. Ne oldu? Ne diyorsun?
Ben kızlarla konuşamıyorum burada abi.
Kimlerle konuşamıyorsun?
Kadınlarla.
Niye?
Abi benimle dalga geçiyorlar.
Niye lan? Niye dalga geçiyorlar?
Sessiz küçüğüm diye dalga geçiyorlar abi.
Onların Allah belasını versin ya. Boş ver kardeşim.
Ben orospu çocuklar abi sürekli böyle yapıyorlar.
Sıkma canını, boş ver.
Küfür etme lan. Küfür etme yavşak.
Sus sikerim seni.
Küfür etme.
Sağ ol kardeşim bu arada. <laughs>
Alo.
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 Hop.
Hop.
Yabada.
Ben göt kılıyım.
Vallahi mı lan?
Evet.
Kaç santim?
Kardeşim işte bilmiyorum, Erdoğan'ın göt kılıyım.
Hayda, yalnız siyasi konuşmalar yapmıyoruz bu kanalda ya.
Hangi kanalı ya?
Twitch'teyiz biz şu an.
Neden?
Twitch yayınındayım.
O ne oğlum ya?
Twitch diye bir platform var. Çıplak kadınlar ve çıplak erkeklerden oluşan çok müthiş bir platform.
Evet.
Twitch.
Kardeşim ama burada kürtaj yapmıyor muyuz sonuçta yani?
E tamam işte biz burada şey yapıyoruz. Mesela buradaki konuşma sohbetine göre soyunmaya başlıyoruz. Mesela sen şu an göt kılayım dedim. Benim götüm ekranda gözüküyor şu an.
Oo kardeşim ben teknolojiyi çok gerisinde kalmışım ya.
Gevşek gevşek konuşma hadi. Sikik. Öptüm ne la? Biz seni masal anlattığın gün. Abi ben masal anlatmıştım değil mi? Bir varmış bir yokmuş.
Alo.
Bir varmış bir yokmuş.
Kanka bir varmış bir yokmuşu boş ver de sen hangi bölüm okuyorsun?
FM.
Anlamadım.
FM.
Açılımı ne?
Fen matematik.
Ha, anladım. Kanka böldüğüm için kusura bakma. Hani sürekli sıtta acil bir soru soracaktım. O yüzden ilk bölümünü sorayım dedim.
Sor.
Kanka psikolojiyle ilgili ya. Senin bölümünle ilgili değil.
Ha ben daha psikoloji okumak istiyorum da işte FM'yi seçtim o yüzden.
Helal ve örnek insan.
Eyvallah kardeşim. FM'de çok iyi yerlere gelip en iyi psikologlardan biri olacağım. Sırf senin için lan.
<laughs> Yok daha memeler.
Memeler mi?
Evet.
Üf, en sevdiğim. Neyse. Kendine iyi bak.
Sen de kanka.
<laughs> Ya erkeklerin gene muhabbeti ya. Bir kıza denk gelsek de. Arkadaşlar hayvanları hepsi başka yere gitti. Yeni stüdyoya gitti. Mesajımı silmeyin. Gavatlar da yeni banlasanıza. Bağlam. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun bro?
İyi bro, sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım? Bir kardeşimle konuşacağım mı ya? Çok heyecanlanıyor da alıştırmaya çalışıyorum.
Tamam ver konuşalım.
Gel lan Alp. Gel lan.
Ay arkadaşlar.
Gel lan oğlum korkma. Abin lan. Abin kaç yaşındasın dostum?
22.
Ya, işte abin yaşında gel.
Alo.
Alo.
Abi.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Abi etek altı tıraşı mı oluyorsun? O ses neydi?
Terbiyeli konuş lan.
Ulan ibne normal konuş. Normal sesini inceltme.
Ne diyorsun lan sen benim kardeşime? Oğlum niye küfür ediyorsun?
Abi boş ver ya.
Ya ne kardeşi, öyle ses mi olur birader?
Oğlum çocuğun problemi var belki. Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
Abi ne olur siktir et ya.
Ya dur. Oğlum niye ibne diyorsun çocuğa?
Sen de orospu çocuğusun.
<laughs> Orospu çocuğusun dedi ya. Buna kodum çocuğu. <laughs> Ya oğlum niye her şeyi ghostluyorsunuz? Niye beni bir ghostlasın? Şu an kaç kişi var lan chatte Blind Eye'de beni yakalamaya çalışan? Allah'ını seviyorsan ya. Bir donate monate bir şey kaçırdım mı? Bir dakika beni arıyorlar. Sapık çocuk rolü yapacağım. <clears throat>
Merhaba.
Alo.
Nasılsın?
Çok fenayım.
İsim neydi?
Ben abi, ben yeni ergenliğe girdim.
Efendim?
Ya ergenliğe yeni girdim. Pipim sürekli hareket halinde abi.
Kardeşim, kaç yaşındasın bilmiyorum ama sesin gelmiyor.
Benim sesim gelmiyor mu abi?
Yok kardeşim, kaç yaşındasın?
Ben 9 yaşındayım.
9 yaşındasın. Anladım. Nerelisin kardeşim?
Ben Edirneliyim ama ben Google'a meme yazıyorum. Görsellere basıyorum. Pipimde bir hareketlenme oluyor abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Google'a ne yaz biliyor musun?
Yarak mı yazayım?
Yok, ben bir orospu çocuğuyum yaz.
Abi öyle yazarsam senin annen çıkar.
Çocuk değil lan.
Yarram başı. Öyle error verirsin. Sikik. <clears throat> Neyse. Çok salak bir espriydi aslında da. Hak etti. Hak etti. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sesimi anlıyorlar. Yapamıyorum eskisi gibi ya.